Şimdi ilk yönettiğim hesap burada. Bu görmüş olduğunuz hesabı ilk ürün yüklemeye başladığımızda arkadaşlar 400 falandı. 1760'a çıktı. İki tane de satış geldi zaten şimdi. Adım adım bir aylık hani hesap yönetiminde ne kadar para kazanabilirim diye soruyorlar ya, gelin hesaba bakalım. Sonra bu hesabı 20 tane daha satan ürün listelemesi yaptık arkadaşlar ve hesap yine 2148 pound'a çıktı. Biraz daha listeledik. Sonrasında 3 tane daha satan ürün yükledim. Zaten hemen yüklememle 3 tane daha ürün gelmeye başladı. Burada anlamamız gereken çok ürün listelemek değil, doğru ürün listelemek önemli. Sonra yeni geliştirdiğim bu otomatik sisteme geçirdim bunu. O ürünleri daha fazla yükleyebiliyoruz öylelikle. Şu an 300 küsür üzerinde daha fazla ürün yükledim. Bir anda 10.000 sterline çıktı arkadaşlar. Satışlar gelmeye, müşteriler de offer göndermeye devam ediyor tabii ki. Sonra 20-30 tane daha fazla ürün yükledim. Daha çok satış gelmeye başladı. 10.000'in üzerinde paralar ve yükleme limitimiz normalde aşağı yukarı 600-700'e kadar çıktı arkadaşlar. 4 tane siparişte bekliyor şu an. Sonra biraz daha ürün listeledim. Sonra vaktim vardı, biraz kitap okudum. Bu kitabı kesinlikle de okumanızı tavsiye ederim. Milyon dolarlık eBay'de iş ticareti nasıl yapılır evden. Bence kesinlikle Neil'in yazdığı mükemmel bir kitap. Of. Sonra yine bilgisayar başına oturdum. Yine bir şey yapmadım. Bu sefer artık satışlar kendi otomatik olarak gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Spora falan gittim. Yine hala satışlar gelmeye devam ediyor. Sizler de hesabınızı yönetmemizi istiyorsanız yorumlarda W yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz.